Selamlar, bugün Rummu'dayız. Arkamda güzel bir grafiti var. İlk defa geliyorum buraya. Tallinn'den otuz kırk kilometre uzaklıkta. Ya buranın hikayesi, burada suyun içinde bir tane bina var. Burası hapishaneymiş eskiden. Maden kazıyorlarmış. Ondan sonra maden kazarken işte yeraltı suyuna denk geliyorlar. Su çıkıyor tabi. Basıyor falan şu. Kamerayı <laughs> ayarlayabilirsem bir saniye. Şu bina falan suyun içinde kalıyor. Hapistekiler tahliye ediliyor falan. Şimdi burayı işte yazları böyle turistik yüzme amaçlı falan kullanıyorlar. Girişte paralı yapmışlar, beş euro kişi başı. Ama çok sakin ve güzel bir yer. Buraları erozyondan oluşan tepeler. Şurada bir tane sauna var ileride. Selamünaleyküm. Oo, su deniz gibi ya. Tam yüzülecek su Allah'ım. Yeah, I was thinking the same actually. If there is no one, we can use it. Evet, şimdi bot, bot çalacağız. Şurada çalışan yoksa burada biletle satıyorlar. E, şu an kapatmışlar gitmişler. Ne diyor üzerinde bakalım. In case of emergency call. Ha, bu bağlamış buraya. Çözebiliyor muyuz? Bakayım. Evet, şu çözülmüyor mu lan? Let me check. Yeah, they are locked. Bağlı. E, alabilir miyiz diye baktık da. Bakayım ya, şu tam bağlı mı? Bu bağlı, tek yönü bu. Evet. Hmm. Komple sezonu kapatmışlar ya. Göl çok güzel. Efsane ötesi temiz. Şu an çok yüzmek istiyorum. Keşke havlum mavlum olsaydı yanımda. Ve aqua park yapmışlar. Şu su kapatmışlar içine millet girmesin diye yüzerek. Binanın biri çökmüş tamamen. Daha fazla zoomlayamıyorum. Orada binanın biri, öteki burada. Bu yamaç çok güzel duruyor. Bizim şey gibi, Kapadokya gibi. Dayı burada yüzdü, şimdi müziğini açtı. Saunanın önünde. Bu ileriki taraflara bakacağız. Ay, şurada bir iskele gibi bir şey var. Bakalım.
Oo, çok temiz ya. Abi su çok temiz. Şu suyun şeyine bakın. Muhteşem. Balık gözükmüyor hiç. Bu yerdeki kum taşlaşmış bayağı. Yani taş burası şey gibi, çimento dökülmüş gibi. Bu dağ da aynı şekilde. Direkt taşlaşmış artık bunlar zamanla. Ee, burada bazı illegal olaylar olmuş. Biraz arka tarafa yürüyünce burada daha sakin. Gölün girişi var. Yani buraya da gelinip böyle kamp atılıp yüzülebilir. Çok temiz. Karşıda biri hatta yürüyüşte. Bu arkamızdaki yer tepeye çıkıyor şu kayalıkların üstüne. Orada manzara görebiliyorsunuz. Ama buradan da gayet yeterli olduğu için biz oraya yürüyüp kendimizi yormayacağız. Şimdi aşağı geri gidiyoruz. Şu grafitiyi yakından çekmek istedim. Çok güzel. Kahve bağımlısı, içmeden duramıyor. Buraya makine koymuşlar. Her şey var. İçecek olarak sıcak. Fiyatları bir yirmi. Oldukça ucuz. Bu girişte şey var işte, şu ana giriş. Biz arabayı buraya bıraktık. İşte burası macera merkezi. Bu kafeymiş. Şu an bulunduğumuz yer. İşte kano kiralama falan var. Dalış varmış, scuba diving. Bakın şu ortadaki. Burada gelip güneşlenebilirmişiz bile. Armut koltuklar falan var. Kel hatta uzanıyor. Biz kışlıkları giydik geldik, hava soğuk diye. Şu an çok sıcak. Havlusuz mavlusuz donla yüzsem mi diyorum. Bakalım, her an her şey olabilir. Büyük binanın arkasındayız. İçi boş. Göstermeyeceğim. Grafiti yapmışlar tüm binaya. Bu arkada işte burası eskiden hapishane olduğu için duvarlar devam ediyor. Burada bir manzara noktası yapmışlar grafitilerle beraber. Estonya'da şu ana kadar bulunduğum en iyi on mekan içinde diyebilirim. Uzak olduğu için daha önce hiç gelmemiştim buraya. Suyun temizliği beni çok cezbetti ya şurada. Telefonu düşürmeyeyim de. Dipte ne varsa görebiliyorsunuz. Yıkıntılar falan her şey. Hapishanenin kalıntıları. İnsanlar yukarı çıkmış.
Burada macera merkezi varmış. Estonlardaki bu özgüvene bayılıyorum. Adamları arıyorsunuz, diyorsunuz ki biz bilet aldık, kapıyı açın. Bakın kapı da burası. Arıyorsun, adam kapıyı açıyor, hiç bilet kontrol etme falan yok. Ya bilet almasan da aldım deyip arasan gireceksin. Bilmiyorum, Türkiye'de kimse ödemez sanırım ya. Çıkarken de aynı arayacaksın. Yine açıyorlar. Rummu'dan sonra şurada bir bistro vardı yol üzerinde. Yemek yiyelim diye oturduk. Çok güzel mekan bu arada. Abi şu tabak beş euro ya. beş euroya var ya bir tane burger yiyemiyorsun Tallinn'de. Kelin tabağı altı euro mu altı buçuk euro mu ne? Muhteşem ucuz.